Sizlere uyku sürecinden bahsetmek istiyorum. Evet, uyku çok önemlidir gerçekten. Peki uyku neden önemlidir? Çünkü büyüme süreci özellikle uykuda başlar ve uyku süreci boyunca gece özellikle 11 ile 3 arası olan saatlerde çocuklarda büyüme hormonu dediğimiz bütün vücutta kas iskelet sistemi gelişiminden bağışıklığa kadar, vücudun toksinlerden arınmasına kadar bütün işlemler uykuda gerçekleşir. Uyku aslında yeniden doğuş gibidir. Ertesi günün, yani şu an mesela benim bugünkü mutluluğum aslında bir gün önce kendi metabolizmamdan karşılanır. Yani ben kendi bugünkü mutluluğumu, serotonin denilen hormonumu bir gece önce aldığım güzel uyku sayesinde kendim üretirim. Dolayısıyla çocuklarda bu çok çok daha önem kazanmaktadır. Bugünkü dikkatleri, ders başarısından tutun, gün içerisindeki odaklanması ve hastalıkları daha az geçirmesi erişkinlerde olduğu gibi çocuklarda da aynı şekilde bir gece önceki uyku sayesinde edinilir. İlk 6 ay için uyku sürecinin peşine çok düşmemeliyiz. Özellikle ilk 6 ay boyunca bebekleri özel bir uyku sürecine sokmanın peşine fazla düşmemeliyiz. Çünkü uyku süreci doğumdan itibaren maalesef çok düzenli olarak sağlanamaz. Biz 6. aydan sonra uyku eğitimi, aslında uyku eğitimi demek de çok doğru değil ama uyku rutinleri oluşturmaya yavaş yavaş başlatabiliriz çocuklarımızda. Öncelikle neden ilk 6 ay uyku eğitimi diye bir şeyden bahsetmiyoruz? Nedeni şu: uykuda iki önemli şey var. Birincisi sirkadiyen ritim, ikincisi ise iletişimin sağlanması. Bu aslında kendinizden de pay biçebilirsiniz. Yani bizler mesela akşam yastığa başımızı koyduğumuzda diyelim. Neden uyumayız mesela? Gün içerisinde belki stresli olaylarla karşılaştık. Gün içerisinde belki yapmak istediğimiz şeyleri yapamadık. Yapacağımız işleri yetiştiremedik. Bunlar nedeniyle ya da yaşadığımız negatif olaylar nedeniyle yastığa başımızı koyduğumuzda evet kafam bunlara takılıyor, ben uyuyamayacağım galiba deriz, değil mi? Aslında çocuklarda da süreç çok benzer işler. Çocuklar da gün içerisinde yeterince aktivite yapmadıklarında, yeterince oyun oynamadıklarında, onların çünkü işi oyundur demiştik. Günü yeterince kullanmadıklarını düşündüklerinde aynı şekilde veya bulunduğu ortamda negatif etkiler aldığında, fizyolojik olarak bir rahatsızlık, bir karın ağrısı geçirdiklerinde ya da sindiremedikleri bir besinle yeni beslenmiş olarak uyuduklarında gibi hem fiziksel hem psikolojik olarak bir ortamda, bulundukları ortamda negatif bir durum, bir stres söz konusu olduysa, aynı şekilde tüm bu süreçler nedeniyle gece yastığa başlarını koyduklarında uykusuzluk çekmeye başlarlar. Dolayısıyla uyku aslında Multidisipliner bakılması gereken bir süreçtir. Gerek yurt dışı gerek yurt içi yaptığım çalışmalarda ve katıldığım uyku takımı, sleep team dedikleri uyku takımlarında hep şunu gözlemledim. Uyku aslında erişkinlerin bir bilimi olarak başlamış ve çocuklarda bu bilim aslında son 10-15 yıl içerisinde yeni yeni oluşturulmaya başlanmakta. Fakat pek çok açıdan erişkinlerle benzerlik göstermekte. Şunu gözlemledim özellikle çocuklarda da en önemli şey aslında çevresel faktörlerin, yani bulunduğu ortamın huzurlu olması ve aynı zamanda iç huzurunun ve içerisinde de duygusal olarak da kendini güvende hissetmesi. Peki bu huzur ve güven nasıl oluşacak? Tabii ki burada iş biz ebeveynlere düşüyor. Neler yapabiliriz? Gün içerisinde çocuğun ortamının, çevresinin rahat, huzurlu bir ortam olmasını sağlamamız lazım. Şöyle düşünün, gözümüzü kapattığımızda etrafta herhangi bir tehdit olduğunda hiçbirimiz uykuya dalamayız. Bebekler de, çocuklar da aynı şekilde. Dolayısıyla bulunduğumuz ortamın sakin, geceye doğru, akşama doğru sakinleşmesi, dinginleşmesi gibi. Özellikle havanın karardığında bebeğimizle beraber bizim de çevrenin de uyuyacağının, sakinleşeceğinin, ortada herhangi bir tehlike kalmayacağının bilinmesi ve bunun hissettirilmesi çocuğa. Hatta kutsal kitaplarımızda da yazar. Biz uykuyu, geceyi sizler dinlenesiniz diye, sükun olasınız diye yarattık. Gündüzü, aydınlığı ise işlerinizi göresiniz diye yarattık denir. Özellikle bu süreçte en önemli yapmamız gereken şey gündüz 7 ila 7.30 arasında çocuğumuzun uyandırmamız. Bunu sağladığımız takdirde bütün vücuttaki hormonlar ona göre tekrar regüle olacak ve akşam saatlerine doğru da uykuya dalışın arttığını gözlemleyeceksiniz. Uykuyla ilgili çokça söylenen şey oluyor. Uyku konusunda asla tek bir reçete olmadığını da hatırlatmak isterim. O yüzden çocuk hekimliğinin aslında bir sanat olduğunu gördüğümüz en önemli noktalardan biri bence burası. Bu süreci yönetmeyi tıpkı bir terzi gibi düşünüyorum aslında. Çocuğun ailesiyle olan ilişkisi, anne ile olan ilişkisi, kendi iç dünyası ve fizyolojik, fiziksel ve psikolojik bütün kısa geçmişi ve genetik olarak da doğumdan itibaren olan tüm geçmişini göz önünde bulundurarak tıpkı bir terzi gibi ona uygun olan yaklaşımı ortaya koymamız ve desteklememiz gerekiyor. Tüm bunlara rağmen uyku problemleri yaşandığında elbette ki bunların altında olabilecek başka hastalıklar eşlik edebilecek ve aynı zamanda uyku terörü gibi çeşitli durumlarda da klinik psikologlardan ve diğer ilgili branşlardan destek istemekten çekinmemeliyiz.